Bu sandalyelerin çoğu boş. Öttömös'teki okul tehdit altında. Şu anda Macaristan'ın kırsal bölgesindeki bir kasabadayız. Buradaki nüfus ciddi şekilde düşüş gösterdi. Doğum oranı çok düşük. Haliyle öğrencilerin sayısı da düşmüş. Eğitim bu küçük derslikte devam ediyor. Öğretmen Marta 1. ve 3. sınıfları birlikte okutuyor. Öttömös'teki okulun kapanmaması için Katolik kilisesi devreye girdi. 1960'lı yıllarda bu kasabada 1400 kişi yaşarken şimdi bu rakam yarıya düştü. Kasabanın belediye başkanı Öttömöslü çocuklarla tatlı yemeğe davet ediyor. 2005 yılında bu okul kantininde 104 çocuk yemek yiyordu. Şimdi bu sayı 50'nin altına düştü.
Tehát, hogyha annyi személyes megjegyzést megengednek, akkor az én időmben, több mint 20 évvel ezelőtt, itt még 10 fős létszám alatti osztály nem volt, a fölöttem lévő osztály is több mint 20 fős volt.
Çocukluk günlerimi hatırlıyorum. 20 sene önce bu okulun her sınıfında en az 10 öğrenci bulunurdu. Şimdi ise ortalama 6-7 kişi var.
Ma már az iskolában nagyon örülünk annak, hogyha egy 6-7 fős osztálylétszám összejön, mert jelenleg 3 fővel is indul osztály, és van olyan osztályunk, ami sajnos hiányzik, ez a 7.
Bunun yanında bazı sınıflarda birkaç tane çocuk ders görüyor. Kimi sınıflarda durum çok kötü. Hiç öğrencisi olmayan derslikler bile bulunuyor.
osztály.
Bu sorun giderek daha da büyüyecek. Çünkü 11 çocuk daha yakın bir zamanda okulu bırakıyor. İlkokul 1. sınıfa seneye sadece 3 çocuk başlayacak. Öğretmen Emese 2. ve 4. sınıfları birlikte okutuyor. Acaba bu durumla başa çıkmak için ona göre ne yapılmalı?
Hát a nagy előnye az pont az önállóság a nevelés.
Karma sınıfların en önemli avantajı çocukların kendi kendilerini öğrenmeye alışkın olmaları.
Tehát sokkal, tehát a tiszta osztályokban általában nagyobb segítséget kapnak, emiatt kevésbé önállóak a gyerekek.
Diğer tekli sınıflarda öğrencilerin daha fazla yardıma ihtiyacı oluyor. Bireysel çalışmaya alışık değiller.
Tehát nálam nagyon önállóak már másodikban is.
Böylesine güzel bir ülkeyi genç nüfus terk ediyor ve ailelerin sadece bir kısmı çocuk yapıyor. Macaristan'ın köyleri giderek tenhalaşıyor. Daha iyi maaş ya da ailelere verilen bazı sosyal haklar bu durumu değiştirebilir mi? Macaristan'ın güneyinde bulunan Szeged şehrine gidiyoruz. Burada Guta ailesiyle buluşacağız. Ortalama bir gelire sahip bu ailede iki çocuk bulunuyor. Baba orduda görevli, anne ise üniversitede çalışıyor. Bu aile devletin yeni başlattığı destek fonundan yararlanan ilk kişiler olmuşlar.
Wir haben eine Familie gefunden, die 10 Millionen für drei Kinder bekommt und sich ihren Traum erfüllen kann.
Bu aile üçüncü çocuğu için devletten 10 milyon forint destek alacak.
Wir klingeln einfach mal. Jó napot. Ah, jó napot. Jó napot. Köszönöm.
10 milyon forint yaklaşık 32 bin euroya tekabül ediyor. Macaristan'da ortalama bir aile gelirinin aylık 800 euro olduğunu varsayarsak bu rakam oldukça yüksek. Bu fondan yararlanan orta gelirli aileler bu parayla rahatlıkla bir ev alabilir. Guta ailesi şu anda 60 metrekare bir evde yaşıyor. Üçüncü çocuk burayı epey sıkıştırmış. Baba Gabor biraz daha fazla kazanabilmek için Afganistan'daki bir göreve gitmeyi kabul etmiş. Devletin verdiği bu yeni fon evde hareketliliğe sebep olmuş ve belki de Guta ailesinin hayatını değiştirecek.
Hova szöksz vele? Futi.
Unser Traum ist ein Haus mit Garten.
Hayalimiz bahçesi olan bir ev satın almak ve üçüncü bir çocuk.
Der andere Traum ist ein drittes Kind.
Bu yeni aile fonu desteği sayesinde hayallerimizi gerçeğe çevirip tekrar anne olmak istiyorum.
Und mit dieser Möglichkeit können wir ein drittes Kind haben.
Hükümetin fikri çok açık. Daha fazla çocuk yapın ve parayı alın. Bu fondan yararlanmak isteyen aileler 2 sene içerisinde ilk çocuklarını, 8 sene sonra ikinci ve 10 sene sonra da üçüncü çocuklarını yapmak zorundalar. Tam olarak ne yapmanız gerekiyor?
Was sind denn die Bedingungen, die Sie erfüllen müssen?
Több feltétel is van. Az egyik ezek közül például az, hogy saját magunknak kell a kertet megvenni, a másik pedig például az, hogy kell munkahelynek lenni, és hogy biztosításunk legyen hosszabb időre.
Konuyla ilgili bazı şartları yerine getirmek gerekli. Öncelikle evin arsasını kendi imkanlarımızla almalıyız. Çalışma ortamımızın olması gerekiyor ve son olarak da güvenlik sistemine uzun vadede katkı sağlamalıyız.
Şimdi Budapeşte'ye gidiyoruz. Aile kurulmasıyla ilgili yapılan çalışmalarda çocuk bakım odasının olması şu anda hükümette olan Fidesz Partisi için en önemli etmenlerden birisi. Bu bağlamda ailelere her sene 1 milyar dolar yardım yapılıyor. Bu yeni 3. çocuk fonu içinse devlet her sene yarım milyar euro fon ayırmış.
<laughs> Schon Wahnsinn, 10 Millionen Forint für 1, 2, 3 Kinder.
Kulağa çok çılgınca geliyor. 3. çocuk için 32 bin euro.
Ich frage mich, was das politische Kalkül der Regierung Orban ist, auf einmal so viel Kindergeld zu verteilen.
Acaba bu yasa siyasi emeller için mi kabul edildi? Başbakan Orban ailelere neden bu kadar fazla para veriyor? Şimdi bu konuyu biraz daha fazla araştıracağız.
Ich versuche mal rauszukriegen, was da politisch dahinter steckt.
Aileden sorumlu Devlet Bakanı Katalin Novak'la randevumuz var. Kendisi ailelerin uymak zorunda olduğu şartların yumuşatılması gerektiğini belirtiyor. Avrupa Birliği'ndeki diğer ülkelere kıyasla Macaristan'da 6'dan az çocuğu olan annelerin işsizlik oranı daha yüksek. Bayan Novak, 3 çocuk uygulamasının bu durumu değiştirmeyeceğini belirtiyor.
You want 3 children for Hungarian families.
Hükümet Macar ailelerin en az 3 çocuk yapmasını istiyor. Nüfus konusunda asıl sorun nedir ve sizce bu nasıl çözülür?
What is the problem and what is the main solution you propose?
We've had a demographic decline now for 34 years.
Tam 34 yıldır nüfusumuz azalıyor. Bu sorunun çözümü bize göre ülkemize göçmen almak değil.
Our answer to our demographic challenge is not migration. We have these internal resources which we would like to focus on.
Sahip olduğumuz kaynakları kullanmalı ve bunlara yoğunlaşmalıyız. Aile desteği için yıllık milli gelirimizin %4'ünü harcıyoruz.
In terms of money, we are spending 4% of our GDP for family support.
Bu rakam İktisadi Kalkınma ve İşbirliği Örgütü'nün 2,55 ortalamasından çok daha fazla.
That's more than the OECD average, which is 2.55.
3 çocuk ve ev yardımı kısaca KISOK olarak biliniyor. Bu kelime Macarca öpücük demek. Peki hükümetin bu yardım öpücüğünden kimler yararlanabilecek? İşsizler ve fakirler değil. Bu yardımdan orta ve yüksek gelirli aileler yararlanabilecek. Siyasi köşe yazarı Peter Kreko ile konuşuyoruz.
The government says migrants no, babies yes.
Hükümet göçmen kabul etmiyor ancak Macar bebekler istiyor. Bunu nasıl açıklarsınız?
How do you explain this?
To put it in a political context, the most important rationale behind this decision for the government is to keep the core voters of the governmental side happy.
Siyasi bağlamda bu sorunun en güzel cevabı hükümetin çekirdek seçmenini mutlu etmek istemesi. Bence bu çok akıllıca bir yaklaşım.
For this, I think this is a very good measure.
Ancak ülke nüfusu açısından düşünürsek bu uygulamanın mevcut sorunu çözmek için yeterli olmayacağını düşünüyorum.
To reverse back the demographic decline, this is for sure will be insufficient.
Şimdi bu durumu maddi açıdan inceleyeceğiz.
Bu insanlar emlak piyasasını adeta alt üst ediyor. Macaristan'daki en büyük emlakçı listesine sahip firma bu yeni yasayla ilgili sıkı çalışıyor. Ülkede bu konudaki en önemli uzmanlardan birisi Peter Gergely ile konuşuyoruz.
10 million for three babies.
Üçüncü çocuk için 32 bin euro destek vermenin ekonomiye olan katkısı nedir?
What is the economic impact of this scheme?
The negative part is quite substantial if you don't want to have three children and you have to pay the higher prices for the real estate.
Bu durumun olumsuz etkileri azımsanmamalı. Çünkü 3 çocuğunuz yoksa ev almak için en yüksek parayı ödemek zorundasınız.
The real estate prices went up between 10 and 20% overnight, so it's a big problem for those who cannot take the financial support from the government.
Emlak fiyatları bu yasadan sonra bir gecede %10-20 arasında yükseldi. Bu durum devlet desteği almayan aileler için büyük bir sorun.
Budapeşte'de bulunan o eski muhteşem binalardan birine giriyoruz. Macaristan sosyal medyasına yön veren Susanna Simon adındaki genç sanatçıyla buluşacağız. Bu genç fotoğrafçı, Orban hükümetinin aldığı bu popülist devlet desteğine karşı olduğunu belirtiyor. Kendisi bu yasayı şöyle protesto ediyor. Çıplak göbeği üzerine kırmızı kalemle şöyle bir slogan yazıyor. Hükümet değişmediği sürece doğum yapmayacağım. Susanna bu mesajını sosyal medyada paylaşıyor. Ona destek veren kadınlar da bu sloganı paylaşıyormuş. Susanna üzerinde çalıştığı fotoğraflarla yakında Budapeşte'de bir sergi açacakmış.
Was ist der Hauptgrund für Ihren Protest?
Bu yasayı niçin protesto ediyorsun?
İnsanlar bu aşağılayıcı yasanın farkında olmalı.
Fel akartam hívni a figyelmet erre az elnyomó és sértő politikai gyakorlatokra, azért, hogy ne szóljanak bele az emberek a privát szférájába és az emberek életébe, és főként ne abba, hogy hány gyereket vállalunk.
Kimse kaç tane çocuk yapacağımıza karışamaz. Siyasiler neden bu işe burnunu sokuyor anlamıyorum. Biz koyun, onlar da çoban değil. Kaç çocuk yapacağımla ilgili bir yasanın olmaması gerekiyor.
Welche Reaktionen haben Sie bekommen?
Ne tarz tepkiler aldınız?
Hem olumlu hem de olumsuz birçok eleştiri aldık ancak daha çok olumsuz aldık.
Voltak nagyon negatív és pozitív kritikák, a negatív kiugró talán.
Bizi şaşırtan bir sürü fotoğraf aldık. Ayrıca hakaretle dolu birçok elektronik posta.
Akkor kaptam tőlük képeket, illetve azt mondták, hogy például a te fajtád ne is szüljön.
Örneğin biri şöyle yazmıştı: Senin gibi biri asla çocuk sahibi olmamalı.
Çocuk yapmak için para kazanmak. Zor durumda olan aileler için bu önemli bir yardım. Ancak bu anlaşmayı yapan aileler için bazı riskler de var. Hükümetin mesajı çok açık. 3 çocuk yap ya da parayı iade et.